Çok güzel bir mağaza ama bakmaman lazım. Sürpriz olacak.
Mağazanın içinde kapatsam olmaz mı?
Hayır, olmaz. Ama mağazanın bir çekim izni alıp gelmem lazım.
E tamam, benim gözlerim niye kapalı?
Öyle işte. Her mağaza görmem lazım çünkü mağaza özel.
Ha, okey. Tamam, bekliyorum.
Evet. Mağazanın sürprizi var.
Tamam.
Bir şey soracağım.
Evet. Sor.
Beni seviyor musun?
Ne alaka Valesik? Arkadaş olarak evet. Kayıtta mıyız bu arada biz? Ya best friendlerimden biri sayılırsın. <laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır, açamazsın da tamam, best friend olarak. Yumruğunu uzatsana tekrar, görmüyorsun.
Beni kandırmana bir daha izin vermem.
Bu kadar, Bu kadar fazla artık ağrı var her yanımda.
Ne oluyor? Valesik?
Uzaktayım artık.
Gözünü hala açamazsın çünkü mağazaya giriyoruz.
Sesini duysam ne olur?
Nerede?
Kokunu çeksem ne olur? Gülüşünü görsem ne olur? Sonuçta aynısın aynı.
Benim elimde hayallerim.